Ben diğer çalıştığım kulüpleri de yüksek platform olarak ayırmam. Çünkü her kulübün hedefleri vardır ve bir kulübe geldiğiniz zaman o kulübün projelerini, hayallerini sahiplenirsiniz. Yani İspanya Ligi'ni Real Madrid'le kazanmak, Türkiye Ligi'ni Fenerbahçe ile kazanmaktan benim için daha önemli demem asla. Hiçbir fark yok. Çok büyük bir kulüp Fenerbahçe, harika bir ülke Türkiye. Türk futbolunda hala öğrenmeye çalıştığım bazı şeyler var veya değiştiremeyeceğim için onlarla yaşamaya, kabul etmeye durumunda olduğum şeyler var. Buraya gelme kararımdan hiç mi hiç pişman değilim. Tamamen kulüple yapmak istediklerime odaklanmış durumdayım. Evet, 20 yıl önce Porto ile Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştım ama 2 yıl önce de Roma ile Konferans Ligi'ni kazanmıştım. Bir yıl önce de Roma ile Avrupa Ligi'ni kaybetmiştim ama kaybettim derken de bu şekilde kaybetmiştim. Ama tabii ki 20 yıl önceki hislerim, hırslarım hala var. Şimdi de yok değil. Fenerbahçe'de hırsı olmamanın tam tersi bir kulüp, hırsları olan bir kulüp. Ama burada hedeflerimize ulaşmak için içinde bulunduğumuz durumlar çok zor. Türk insanı ne demek istediğimi gayet iyi anlıyor. Ben tabii ki içimde aynı ateşi, aynı hırsı hissediyorum. Hala aynı duygusal şeyleri yapıyorum. Hala sarı kart görüyorum. Yani dış görünüşüm dışında pek fazla değişen bir şey yok benim için. Fenerbahçe kupaları kazanmak için yarıştı, turnuvaları kazanmak istiyor. Ligde iyi rakiplerimiz var, iyi takımlar var. Zor şartlar var ama bu zor şartları konuşması gerekecek doğru kişi ben değilim. Çünkü ben buraya yeni geldim. Onlar daha iyi biliyorlar çünkü tüm hayatları boyunca onlar buradalardı. Aynı şekilde Avrupa Ligi'nde de seviyesi çok yüksek takımlar var. Bu yeni garip formatta hem iyi hem kötü şeyler var. İyi şeylerden bir tanesi Şampiyonlar Ligi'nden artık takımlar gelmiyor. Bu turnuvaya başlayan takımlar bu turnuvayı bitiriyorlar. Takım isimlerine baktığımız zaman gerçekten zor ve potansiyelli takımlar var. Önümüzde 8 maç var. Şimdi tabii ki 7 maçımız kaldı. Biz ilk etabı geçmeyi umuyoruz. İkinci etaba geçtikten sonra üçüncü etabı düşünmeye başlarız. Şu anda bu yeni formatta kaç puan gerektiğini bilmiyorum. Bildiğim tek şey var. O da şu anda cebimizde 3 puan var. Önümüzde 7 maç daha var ve bu maçlardan da puan almamız lazım. Umarım yarından başlayarak bunu başarırız.